Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün göçmen böreği dızmana yapacağız. 6 su bardağı elenmiş unumuz var. 1 paket pakmaya instant mayamız var. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyumuz var. Instant mayamız olduğu için bu mayayı suda eritmeye gerek yok. Hemen unun üzerine dökeceğiz bunu. Un ile karıştırarak aktifleştireceğiz arkadaşlar bu sıvılarla birlikte. Bir şeker kaşığı toz şeker koyuyorum. Tuz koymadım ben. Arzu ederseniz siz bir şeker kaşığı kaya tuzu da öğütülmüş kaya tuzu koyabilirsiniz. Şimdi mayayı unumuzun içine karıştıralım. Ilık suyumuzu unumuzun ortasına havuz gibi açarak bu şekilde yoğurmaya başlayalım. Bir su bardağı ılık su koyduk ama kenarda da bir yarım bardak bekletiyorum. Sütümüzü de ilave ediyoruz. Bir bardak sütümüzü de koyduk ve yoğurmaya başladık. Şimdi bu hafif topaklanacaktır. Yarım su bardağı ılık suyumuzu hamuru biraz daha yumuşatmak için kullanıyoruz. 1,5 su bardağı yani. Böyle yumuşak ele yapışan bir hamur olacak. Çok katı, çok sert yapmayın. Dızmananız o zaman güzel olmaz arkadaşlar. Şimdi normalde hamurun içine yağ konuyor ama ben hem elime yapışmasın diye hem leğende daha kolay yoğruluyor diye elime döküyorum zeytinyağını. Bir fincan kadar zeytinyağı kullanıyorum. Böyle serpiştirin hem leğenin taban kısmına. Elimizle bu şekilde yoğuracağız. Hamurumuzu çok güzel yoğuralım arkadaşlar. Yaklaşık şöyle bir 3-4 dakika ya da 5 dakika yoğurabiliyorsak yoğuralım. Bu şekilde böyle toplayıp hamurumuz daha sıcakken kabarması için üzerini streç filmle saracağız ve kabarmaya bırakacağız. Üzerini battaniye ile örtülerle sıkıca saralım ki hiç hava almayacak şekilde mayamız aktifleşsin ve kabarsın. Hamurumuzu beklettikten sonra böyle bakın kabardı. Şimdi bunu tekrar yoğuracağız. Bakın örümcek ağı gibi böyle uzuyor. Şimdi bunu tekrar hamuru bir daha yoğuruyoruz. Bakın hamur çok sert değil, halen elimize yapışıyor. Bu kıvamda olması gerekiyor hamurumuzun. Şimdi bunu leğenden çıkarıp tekrar biraz un serpiştirerek hamurumuzu toparlayacağız.
Unu serpiştirelim biraz. Çünkü çok yumuşak olduğu için halen daha elimize yapışıyor. Şimdi hamurumuzu 4 parçaya bölüyoruz. 4 tane büyük beze yapacağız. Bunu tekrar yoğuruyoruz. Yine böyle parmaklarımıza yapıştığı zaman çok az un serpeleyelim ve hamurumuzu toparlayalım bezeleri. Şöyle 4 tane büyük beze yapıyoruz. 3 tanesini kenarıya alalım. Bir tanesini açacağız. Yine un ile çalışıyoruz. Ellerimizle böyle yuvarlatarak pide hamuru şeklini verdirelim. Elimizle yapıyoruz. Bir bölümünü oklayla. Şimdi bu merdane ile yapıyoruz arkadaşlar, pardon. Ama çok bastırmayın. Merdane çok inceltmesin hamurumuzu. Elimizle bu şekilde düzeltelim. Yani yufka kadar ince değil hamurumuz. Biraz daha tok. Kesik var. Lor, maydanozlu, karabiberli. Açtığımız hamurun kenar kısmına böyle bir sıra bunu yerleştirelim. Şimdi bu bizim yaptığımız içli dızmana. Dızmananın orijinalinde iç yok arkadaşlar. Sadece hamur ondan yapılıyor. Biraz sonra onu da göstereceğim. Şimdi ben bunun şekillerini de göstereyim birkaç tanesini. Şimdi bu şekilde bu kalın olanı elimizle hafifçe böyle yuvarlayalım ki hemen hemen her yere eşit kalınlıkta olsun. Şöyle 3 parmak aralıklarla hamurumuzu kesiyoruz. Bu kestiklerimiz hamur yumuşak olduğu için hafif yassı oluyor. Şöyle elimizle hafif toparlayalım. Yuvarlak şekli verdirip bunları şimdi bir kenarda bir tepside bekletiyorum. Hepsini tek tek bir bezeyi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu ikinci bezemiz. Bunu da böyle uzatıyoruz. Bunu çok geniş açmadan şöyle hafifçe bastırdık. Yine maydanozlu, karabiberli lorumuzdan bir sıra bunu da böyle yerleştirelim. Şimdi bunda beze fazla açık olmadığı için lorlar dışarıya taşmasın diye böyle elimizle bastıralım ve poğaça kapatır gibi sadece üst tarafından bu şekilde kapatalım.
Şimdi bu bir önceki yaptığımızdan biraz daha ince. Borcam, en büyük borcamın bir tık küçüğü arkadaşlar bu. Bütün hamuru, yaptığımız hamuru alıyor içine. Tekrar elimizle kontrol edelim, açık yeri kalmasın. Bunu da yine aynı şekilde belirli aralıklarla keselim. Ve yine elimizle bunları yuvarlatalım. Şöyle hafif yuvarlak olsun. Ve tepsiye yan yana dizeceğiz bunları. Üst kısmından tepsiye koyarken biraz bastıralım. Aralarında boşluk kalmaması gerekiyor. Çünkü üzerine sos yapıp dökeceğiz. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra yine bir tepsi dinlendirmesi, mayalandırması için bırakacağız kenarda. Şimdi bu ikinci bezemizi de bu şekilde yapalım. Şimdi bir de patatesli yaptım arkadaşlar ben. Bunu da yerleştirelim patateslerini. Haşlanmış patates bu. İçinde maydanoz ve tuz var. Karabiber var. Bunları açtırarak sıra halinde kenarıya dizelim. Ve bunu da üzerine kapatarak yuvarlayalım. Bunu biraz daha böyle yuvarlayıp uzatalım. Bu daha ince ince olacak bu yuvarlakları. Bunları da o büyük yerleştirdiğimiz hamurun aralarına, boşluklara bunlardan yerleştireceğiz ki tepsimizde hiç boş yer kalmasın. Bunları da aynı şekilde yuvarlatıp tepsiye koyarken üzerinden ellerimizle bastıralım. Çok değil, belirli. Şöyle hafifçe biraz basıyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde yapıp tepsimize sıralayalım. Şimdi orijinal dızmanayı göstereyim ben size arkadaşlar bu son bezede. Bunda iç yok. Yaparken hamurumuzu böyle elimizde yuvarlıyoruz. Yerde de yuvarlayalım. Uzatalım. Böyle parmaktan çok az, biraz daha kalın olacak şekilde böyle yaklaşık 2 santim 2 santim aralıklarla hamurumuzu kesiyoruz. Orijinal dızmananın yapılış şekli bu. Hamur aynı şekilde tutuluyor. Fakat hiç iç konmuyor buna. Böyle bu şekilde yapıp bütün bezeleri ufak ufak yerleştiriyoruz böyle ve sonra parmaklarımızın uçlarına, üst kısımlarına basıyoruz ki üzerine sos döktüğümüz zaman sos bu çukurların içinde kalsın. Tepsiye bu şekilde diziyoruz. Orijinal dızmana bu arkadaşlar. Sadece bunun üzerine tepside sos dökülüyor. Şimdi birazdan onu da yapacağız. Şimdi bu tepsiye dizdiğimiz dızmanaları tepsi mayası olması için tekrar üzerine biz bir bez örtüp bunu kenarda bir 15-20 dakika kadar daha bekletiyoruz.
Şimdi bu kenarda beklerken biz sosumuzu yapalım. Bir tane yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı süt. Bunlar normal oda sıcaklığında. Hepsini karıştıralım. Bir bardak yoğurdumuz var. Su bardağı. Eğer yoğurdun suyu varsa yarım su bardağı kadar da yoğurdun suyundan ilave edin. Çok daha güzel oluyor. Bunların hepsini krema haline gelinceye kadar çırpacağız. Evet, bu şekilde oluncaya kadar çırpıyoruz. Mikseriniz varsa mikserle de yapabilirsiniz bu olayı. Evet, kenarda beklettiğimiz hamurumuz gayet güzel kabardı. Hiç aralık yok bakın. Böyle parmaklarımızın uçlarıyla her dızmananın üzerine şöyle bir bastıralım, çukurlar oluşsun. Sosumuz bu çukurların içinde de kalsın. Onun için yapıyoruz bu işlemi. Şimdi bunlar pişince de iyice kabaracak. Evet, sosumuzu tepsiye döküyoruz dızmanaların üzerine. Hiç aralık kalmayacak şekilde sosumuzu yerleştirelim. 170 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika pişireceğiz. Kontrollü pişirin arkadaşlar. Ben yaparken biraz üstünü az daha yakıyormuşum. Normalde üzeri kızardıktan sonra altı da iyice pişsin diye yağlı fırın kağıdını çeşmenin altında ıslatıp bunun üzerine fırının içinde koyun arkadaşlar. Serin tepsinin üzerine ki yanma olmasın diye. Ben kağıt koymayı unuttum. Görüntüm bu şekilde oldu. Ama lezzeti ve tadı gerçekten çok güzel. Çok da güzel kabardı. Şimdi size göstermek için bakın. Kopardım bir parçasını. Puf puf yumuşacık. Lezzeti de bir o kadar güzel. Bunun içine yağlı haşhaş da koyabilirsiniz. Hiç malzemesi arzunuza kalmış bir şey. İstediğiniz malzemeyi içine koyabilirsiniz. Orijinalini yapmak isterseniz de az önce gösterdiğim gibi içine hiçbir şey koymadan sadece üzerine sosunu döküp de pişirebilirsiniz. Orijinali odur dızmananın. Şimdi videomuzun da sonuna geldik. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin diyeyim. Bakın puf puf yumuşacık. Hem bize afiyet olsun, yaparsanız size de afiyet olsun.